Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size nasıl tavşan yapılır onu göstereceğim. Öncelikle şöyle bir defterimiz var. Minik not defteri. Siz de ister benden bakabilirsiniz, ister böyle bir kitabınız varsa buna bakarak yapabilirsiniz. Evet. Evet, şimdi yapacağımız şey bir tavşan. İlk önce ben şöyle bir kulak yapıyoruz. Şöyle bir kulak yapıyoruz. Ondan sonra bir tane daha hoppa kulak yapıyoruz. Ondan sonra bir şöyle yapıyoruz. Şuradan başlıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra getiriyoruz. Bu buradan böyle bir şey yapıyoruz. Böyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra da tahta kaleminizi alıp, tahta kaleminiz yoksa bu kalemi alabilirsiniz. Mürekkep kalemi alabilirsiniz. İsterseniz keçeli kalem alabilirsiniz. Ondan sonra hop şöyle minik bir göz çiziyoruz. Evet. Bu kadar şeyimiz. Şimdi size köpek yapmayı göstereceğim. Evet. Köpek yapmayı göstereceğim. İlk önce köpek şöyle olacak. Bir kafa çizeceksiniz. Bir kafa çizeceksiniz. Ondan sonra tahta kaleminizi alıp hop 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 şöyle bir yuvarlak çizeceksiniz. Sonra Şöyle bir şey yapacaksınız. Pek civcive benzedi ama bu yapacağım. Tavşan yapacağım. Ondan sonra köpek yapacağım. Tavşan demişim. Şöyle. Şöyle bir şey yapıyoruz. Sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra da şöyle bir kuyruk yapıyoruz. Ondan sonra da bir kulak yapıyoruz. Evet, köpeğimiz de gördüğünüz üzere bitti. Bir başka hayvanımıza geçiyoruz. Şimdi ne yapalım? Kararınızı veriyorsunuz. Veriyorsunuz. Ördek yapın dediniz. Ördeğimizi hemen yapacağız. Böyle.
Abisi Esme'nin yanına gel de burada oyna. Abisi ben orucum açmaya gidiyor.
Çiçekler yüreğim çıktı. Ördek yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi geldim ördek yapmaya. Evet. Şöyle bir kafa çiziyoruz. Ondan sonra şu kalemi, tahta kalemimizi alıp şöyle bir göz çiziyoruz. Ondan sonra şöyle bir şey çiziyoruz. Ondan sonra Bir dakika anne.
Telefonumu neredeyse bir getir.
Annem çağırıyor arkadaşlar. Şunu yaptık. Böyle bir şey yaptık. Ondan sonra kuyruğunu yaptık. Böyle. Ondan sonra şöyle bir ayak yaptık. Sonra da hop hoppa şöyle bir şey yaptık. Evet, bu ördeğimiz de bitti. Bu çalışmamız da bitti. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.